Husk Smith, bin dokuz yüzlerin New York'unda doğmuş ve büyümüş bir adamdı. Hayatını küçük bir apartman dairesinde, gündüzleri çalışarak ve geceleri barlarda içerek geçirirdi. Husk, kumara olan düşkünlüğü ve içkiye olan bağımlılığı nedeniyle zorlu bir yaşam sürüyordu. Hayatının büyük bir kısmını kumar masalarında ve barlarda geçiren Husk, zamanla çevresindekilerden uzaklaşmış, ailesinden ayrılmış ve yalnız bir adam haline gelmişti. Genç yaşlarında Husk'ın büyük hayalleri vardı. Müzik sevgisiyle dolu olan bu genç adam, bir gün büyük bir caz müzisyeni olmayı umuyordu. Ancak kumar ve içki alışkanlıkları bu hayallerin gerçekleşmesini engelledi. Husk, yeteneklerini geliştirmek ve hayallerine ulaşmak yerine kısa vadeli zevkler peşinde koştu. Bu durum onun hayatını daha da karanlık bir hale getirdi. Bir gece Husk her zamanki gibi bir barda içiyordu. İçkinin etkisiyle kendini kaybetmiş halde bir kumar masasına oturdu. Bu gece her şeyin değişeceği geceydi. Kumar masasında tüm parasını kaybettiğinde borçlandığı adamların ona yaklaştığını fark etti. Bu adamlar tehlikeli ve acımasız kişilerdi. Husk paniğe kapıldı ve daha fazla içki içmeye başladı. Kumar masasında gerginlik arttı. Husk, kaybettiği parayı geri kazanmak için umutsuzca bahis yapmaya devam etti. Ancak şansı yaver gitmedi ve daha da büyük borçların altına girdi. Masadaki diğer oyuncularla tartışmaya başladı ve işler hızla kontrolden çıktı. Bir anlık öfke patlamasıyla Husk bir oyuncuya yumruk attı. Bu, büyük bir kavganın fitilini ateşledi. Kavga büyüdü ve barın içinde kaos hakim oldu. Husk kavganın ortasında kaldı ve borçlandığı adamlardan biri tarafından bıçaklandı. Kanlar içinde yere yığılırken çevresindeki dünya kararmaya başladı. Son nefesini verirken içindeki pişmanlık ve çaresizlik duygusu yoğunlaştı. Husk öldüğünde kendini cehennemde buldu. Ölümünden sonra bile içki ve kumar tutkusu onu terk etmemişti. Cehennemde bir kez daha barlara ve kumar masalarına döndü. Ancak cehennem hayatı Husk'ın dünyadaki hayatından çok farklıydı. Burada içki ve kumar sadece birer zevk aracı olmaktan çıkmış, onun sonsuz bir döngü içinde sıkışıp kalmasına neden olmuştu. Cehennemde Husk artık en iyi kumarbaz olarak bilinirdi. Burada geçirdiği yıllar boyunca Husk kumar dünyasında hızla yükseldi. Cehennemin acımasız ortamında zekası ve kurnazlığıyla diğer ruhları alt ederek bir kumar derebeyi haline geldi. Husk, kumarhaneler ve barlar işleterek büyük bir servet ve güç kazandı. Ancak içindeki boşluk ve pişmanlık duygusu tüm bu başarılara rağmen hiç kaybolmadı. Bir gün Alastor adında gizemli bir varlık Husk'ın dikkatini çekti. Alastor, Husk'ı etkileyici sözleri ve cazibesiyle kandırdı. Onunla bir bahis oynamayı teklif etti.
Husk, kazanma şansına sahip olduğunu düşünerek teklifi kabul etti. Ancak bu bahis, Husk'ın ruhunu tehlikeye atacak kadar riskliydi. Bahis başladığında Alastor'ın oyununda bir şeylerin ters gittiğini fark eden Husk, durumu geri çeviremedi. Alastor, Husk'ı kendi oyununda yenerek onun ruhunu ele geçirdi. Husk, bu büyük kaybın ardından Alastor'ın elinde bir piyon haline geldi. Alastor, Husk'ı Hazbin Hotel'e çekti ve onu burada çalışmaya zorladı. Husk, otelde barmen olarak çalışmaya başladı. Burada, geçmişte yaşadığı hayal kırıklıkları ve hatalarla yüzleşmek zorunda kaldı. Ancak, aynı zamanda kendisi gibi kaybolmuş ruhlara yardım etme fırsatı da buldu. Husk, cehennemdeki hayatında geçmişteki hatalarını ve pişmanlıklarını telafi etmeye çalışırken, bir yandan da içsel huzurunu aramaya devam etti. Hazbin Hotel'deki diğer karakterlerle etkileşimleri, ona içindeki iyiliği ve umut kırıntılarını keşfetme fırsatı sundu. Husk Smith'in hikayesi, hatalarla dolu bir yaşamın ardından gelen ikinci bir şansın ve içsel kurtuluş arayışının öyküsüdür. Cehennemde bile insan ruhunun yeniden doğma ve iyileşme kapasitesine sahip olduğunu biz izleyicilere gösteriyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Her seferinde olduğu gibi hikayeden bağımsız hoş bir kurgu yapmak istedim. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bu algoritmada bana destek olacak ve bu videonun daha fazla kişinin önüne gelmesini sağlayacak. Sonraki videoda görüşmek üzere.